Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda size video çekimlerinde kullandığım ışıklardan bahsedeceğim. Şimdi hızlıca lafa gireceğim. Burada çok severek kullandığım favorim bir aydınlatma var. Bu arada bu videoda bahsedeceğim ışıkların hepsi Zhiyun marka. Zhiyun'un daha önce ben gimbal modellerini incelemiştim. Telefon gimbalları, kamera gimbalları, çok güzel ürünleri vardı. Şimdi bu işe de el attılar ve gerçekten çok hızlı girdiler. Çünkü çok güzel ürünleri var. Mesela bu ışık altmış wattlık bir ışık ve minicik. <laughs> Ve böylece aslında yanınızda çok kolay taşıyabiliyorsunuz. Ufak yerlerde, ufak evlerde, stüdyolarda, hatta otomobil içerisinde bile aydınlatmak için kullanabilirsiniz. altmış wattlık, içerisinde bir fanı var ve şu anda yüzde yüz seviyesinde beş bin altı yüz Kelvin'de e, aralıklı olarak hem sıcak hem de soğuk şeklinde bicolor diye adlandırabileceğimiz bir ışık. Dolayısıyla e, beş bin altı yüz Kelvin'e ayarladım. yüzde yüz seviyesinde ve fan da çalışıyor. Fan sesi de sanıyorum ki size de gelmiyordur. Ben şöyle biraz dikkatli susunca sesini duymaya başlıyorum. Dolayısıyla fan konusunda da çok başarılı. Çünkü e, uygun fiyatlı farklı markaların ürünlerine baktığınızda, ki bu da uygun aslında ama e, farklı markalarda çok gürültüsünden dolayı benim kullanamayıp değiştirdiğim modeller de olmuştu. Bundan çok memnun kaldım. Işıkla ilgili söylemek istediğim şeyler, e, haricen Bluetooth üzerinden telefonunuzda da kullanabiliyorsunuz. Bununla birlikte üzerinde iki tane tekerlek var. E, ve bu tekerleklerin birisi parlaklığını ayarlıyor, diğeri e, sıcaklığını ayarlıyor. Aynı zamanda üzerlerine bastığınızda seviyelerini azaltabiliyorsunuz. Bakın şu anda mesela sıfır, yüz, sıfır elli ve yüz yaptım. Tekrardan yüzde yüze çıkarttım. Aynı zamanda sıcaklığını da diğer tekerlekten değiştirebiliyorsunuz ve minik bir e, kolu var. Buradan tripod bağlantısını, ışık ayağı bağlantısını yapabilirsiniz. Ve böyle bir çantada yapmışlar. Bu çok hoşuma gitti benim çünkü e, bu hep dert olur. Bunun için bir aparat yapmıştım hatta ben üç boyutlu yazıcıdan. E, güç adaptörünü buraya asabiliyorsunuz ve e, böyle fileli olduğu için de sıcaklığını da atabiliyor. Böylece kendine zarar vermiyor. Hemen şundan da bahsedeyim. Selman bu işi böyle taktık. Fakat aksesuarlar kullanmak istediğimizde nasıl kullanacağız? Hemen çantasını getiriyorum. Zhiyun Molus G altmışın kutusundan böyle bir taşıma çantası çıkıyor. Diğer kutudan da Bowens adaptörü çıkıyor ve böylece aslında sahip olduğunuz tüm Bowens ışık şekillendiricilerini kullanabilirsiniz. Onun örneğini de birazdan göstereceğim. Ben de o şekilde kullanıyorum. Kendi kutusundan böyle bir şey çıkıyor. Reflektör. Reflektörün ucuna takmak için ışığı biraz daha yumuşatması adına böyle bir dom difüzör çıkıyor.
Ve minik bir tripod çıkıyor. Bu tripodla da masaya sabitleyebilirsiniz mesela. Aynı zamanda dediğim gibi dış çekimlerde de kullanabilirsiniz veya e, farklı e, iç çekimlerde, otomobil çekimlerinde de kullanabilirsiniz. Yine güzel bir aksesuarından daha bahsedeceğim. Bakın bu da softbox'ı. Bu softbox'la da ne yapıyorsunuz? Hemen şöyle çevirdiğinizde katlanıyor ve yanınızda kolayca taşıyabiliyorsunuz. Açmak için de yapmanız gereken bu kadar basit. Gridi de var. Beraberinde gridi de geliyor. Bunlar hepsi bu arada kutu içeriğinde gelen şeyler. Ve bunu direkt kendi üzerine şu anki haliyle takabiliyorsunuz. Hemen şöyle takayım, size de göstereyim. Bakın şu şekilde takabiliyorsunuz. Böylelikle aslında ışığı şekillendirmek için kullanabilirsiniz. Az önce neydi? Ben odanın her yerine dağıtmıştım. Fakat böyle yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz böyle ışık şekillendiricileri de kullanabilirsiniz. Zhiyun'un kendi adaptörü bu, kendi mount'u. Fakat çevirici geliyor dediğim gibi, onunla da bütün universal softbox'ları mesela veya ışık şekillendiricileri kullanabilirsiniz. Bu arada Zhiyun'un kendi aksesuar çeşitliliği de yakında artacağını da ipucunu vermiş olayım. Şimdi isterseniz diğer ışıkları göstermeye başlayayım. Geldik YouTube videolarımı çekerken kullandığım ana ışığa. Burada Zhiyun'un Molus X yüz modeli var. yüz isminden de anlaşılacağı üzere yüz wattlık yine minicik bir ışık. Epey de ince, yani cebinize koyup taşıyabileceğiniz kıvamda neredeyse. Bununla birlikte çok güzel özellikleri var. Şimdi alt tarafta bir tane daha Type C portu var. Güç girişinin yanında Type C ile besleme yapabiliyorsunuz. Fakat bu zahmetli bir iş. Daha pratik yöntemi yok mu diye düşünerek Zhiyun, Zhiyun mühendisleri böyle bir powerbank e, tasarlamışlar. Bu in-out şeklinde bir tane Type C portu var. Bu ne anlama geliyor? Bunun üzerinden de bir powerbank gibi telefonunuzu da şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda manyetik olduğu için arka tarafına şuraya takıyorsunuz hızlı bir şekilde ve ardından burada bir güç tuşu da var. Seviyesini görebiliyorsunuz. Şu anda yüzde yetmiş beş civarında dolu. Bunun ile yüz wattlık ışığı çalıştırabiliyorsunuz. Müthiş bir deneyim gerçekten ve bunu kabza gibi tutarak elinizde aslında ışığı yönlendirebilirsiniz. Nerelerde kullanılabilir? Özellikle dış çekimlerde elinizde hızlı çekimler yapmak istediğinizde karanlık ortamda veya ters ışıkta kullanabilirsiniz. Çünkü yine bunda da Kelvin ayarı var. E, sıcak ve soğuk şeklinde Kelvin değiştirebiliyorsunuz. iki bin yedi yüzlerden başlıyor, altı bin beş yüzlere kadar giden bir sıcaklık söz konusu. Aynı zamanda üzerinde yine iki tane tekerlek var. Birisiyle sıcaklığı, diğeriyle de parlaklığı değiştirebiliyoruz. Açma kapama tuşuna basılı tuttuğumuzda kontrol edebiliyoruz. Bluetooth üzerinden de yine kontrol mümkün. Ve buradaki fan sesi şu anda yine yüzde elli parlaklıkta fakat e, kesinlikle rahatsız edici düzeyde değil. Bunu da çok sevdim gerçekten. Çünkü fan gerçekten çok önemli.
Ve hemen burada Zhiyun'un yine tasarladığı kutu içerisine eklediği Bowens adaptörü görüyorsunuz. Işığın kendi ağzını Bowens'e çevirerek kendi sahip olduğunuz ışık şekillendiricileri burada kullanabilirsiniz. Ben mesela burada seksen beş santimetrelik Octabox'ımı ekledim üzerine ve bununla aslında ana aydınlatmayı gerçekleştirebiliyorum. yüz watt yeterli mi derseniz benim gibi çekim yapanlar için yeterli. Fakat daha yükseğini isterseniz şu anda henüz Zhiyun'un daha güçlü ışıkları yok fakat yakın zamanda geleceğini sinyalini verebilirim. Onu da belirtmiş olayım. Tabii başka neler söyleyebilirsin Selman derseniz diğer ışıkta olduğu gibi burada da minik bir ekranımız var. Oradan kendi durumuyla ilgili bilgi alabiliyoruz. Alt tarafında direkt tripodu sabitlemek için iki tane vida var. Bunların birisi ortadaki bu haliyle kullanırken sağ tarafta da var. O da bununla kullandığınızda ağırlık merkezini dengeleyebilmek için eklemişler. Onu da ince düşünmüşler gerçekten. Onun haricinde yine güzel bir çanta ile birlikte geliyor. Kendisi böyle güzel bir çantası var. Fakat bu çantadan G altmışta olduğu gibi şu güç adaptörünü koymaya bir şey eklememişler. Keşke bunda da olsaymış o, çünkü bunu böyle ne yaptım, buraya doladım ve kablosuyla astım. Fakat buna daha iyi bir çözüm bulacağım. Yine üç boyutlu yazacağım, bir baskı işi bizi bekliyor. Ve geldik bir diğer favori ışığıma. Bu ışığı ne amaçla kullanıyorsun Selman derseniz ismi Zhiyun Fiveray F yüz. yüz wattlık bir ışık fakat az öncekine kıyasla epey farklı. Şöyle göstereyim, kılıç gibi bir ışık. Bu ışığın en önemli avantajı uzun bir L E D'e sahip ve R G B aydınlatması var, seçeneği var. Dolayısıyla her renkte yanabiliyor. Geçişler var, efektler var. Polis sireni gibi yapabiliyorsunuz. Ambulans e, sireni şey gibi, flaşörü gibi patlıyor. Arka tarafında bir sürü e, fan var. altı tane fan ve böylelikle aslında ısınmasını da önüne geçiyor. İçerisinde yerleşik pili var. Bu piliyle kullanabiliyorsunuz. Ayrıca daha uzun süreli kullanımlar için burada güç adaptörü de geliyor beraberinde. Onunla da kullanabiliyorsunuz. Uzun süre kesintisiz kullanmak istediğinizde. Aynı zamanda çok güzel bir detay ki bence ben grid kullanmayı çok seviyorum. Buradan bir gridi de geliyor. Onu da size göstereyim. Bakın böyle bir gridi var. Bu grid sayesinde de ışığı yönlendirebiliyorsunuz. Bu epey derin olduğu için de epey bir yönlendirebiliyorsunuz gerçekten. O konuda da avantajlı bir cihaz. Şimdi size biraz da ışığın özelliklerini göstereyim. Işığın taşıma çantası da bu arada çok güzel. Onu anlatmamış olabilirim çok detaylı. Burada alüminyum kaplamaya sahibiz. Bu ışığı biraz daha toplamayı daha az eksilmesini sağlıyor diyeyim. Onun haricinde bunu elbette çıkartabiliyorsunuz buradan isterseniz şu şekilde çıkıyor. Şöyle pratik şekilde çıkartabiliyorsunuz. Hemen göstereyim size de. İsterseniz böyle çıkartıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle daha da kibar oldu zaten taşıması.
Ve e, şunu söyleyebilirim aslında, dar alanlarda çekim yapıyorsanız yine otomobil içinde kullanmak için bu ışık da çok ideal. Çünkü hem geniş hem de otomobilin tavanına sabitleyebilirsiniz. Şu şekilde İlker Canikligil'de hatta görmüştüm. O da benzer bir ışığı sabitlemiş otomobilin içine. Ve böylece aslında daha aydınlık bir ortam elde ediyorsunuz. Otomobil içinde dahi kesinlikle öneririm. Ve hemen şöyle göstereyim. Üzerinde açma kapama butonu var. Buraya basılı tuttuğumuzda ışığı açıyoruz ve bakın şu anda mor renkte. Bunu ben nasıl kullanıyorum? Hemen onu da göstereyim. Şu anda e, turuncu perdedeyiz ama buradan eyvah beyaz perdeye geçtiğimde bakın bu şekilde arkaya aydınlatıyorum. Tabii şu anda e, stüdyoda ışıkları da ona göre ayarladığımda buradaki parlaklığı bu arka tarafın pes pembe olmasını sağlıyor aslında. Güçlü bir ışık bu arada. Dolayısıyla e, güzel şekilde arka tarafı boyayabiliyorsunuz. Burada ben hemen bunun derecesini de değiştirebilirim ve aynı zamanda efektlerini de burada ayarlayabiliyoruz. Şöyle farklı efektleri var bunun. Aynı zamanda şu şekilde geçiş yapayım mesela. Bakın <laughs> böyle git şeklinde gezebiliyorsunuz. Farklı efektleri bulunuyor içerisinde. Bu arada düzeltme geldi. Git değilmiş, kitmiş. Şimdi bunu da bir kenara bırakalım. Şimşek efekti bu arada bu da. Ve gelelim son ışığımıza. Epey bir ışık anlattım size. Bu ışıklardan çok memnunum. Açıklama kısmına <laughs> linkini de ekliyorum. Oradan kendinize göz atabilirsiniz. Bu arada e, bu kurda, özellikle bu dolar halinde ilk Türkiye'ye girdiğinde, en azından ben bu videoyu çektiğimde e, gerçekten uygun fiyata satıldı bu cihazlar. Fakat işte biraz artık bundan sonra artar diye düşünüyorum ama yine de rakipleriyle kıyasladığımızda çok uygun fiyatlı kalıyorlar. Çünkü malzeme kaliteleri iyi, güçleri iyi, boyutları ufak. E, beraberinde gelen aksesuarları çok çeşitli. Dolayısıyla Bluetooth bağlantısı vesaire de var e, bu az önceki modellerde. Çok tercih edilesi ürünler haline alıyorlar. Burada da geldik. Bu boyutta benim ilk defa gördüğüm güçte kırk wattlık bir ışığa. Bu ışığı da hemen şöyle tekerleğinden arttırıp açabiliyorum. Şu an ısısı elime bile geliyor. Gerçekten güçlü bir ışık. kırk wattlık bir güce sahip, şu anda yüzde yüzde <laughs> ve bunun da yine sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. altı bin iki yüz Kelvin'e kadar geliyor. iki bin yedi yüzden yine aynı şekilde bakın şu anda sapsarı mesela. Kameraya yansımıyor olabilir bu arada. Üzerinde iki tane tripod vidası var ve şöyle hareketli bir kol var. Böylece esnek şekilde sabitlemek mümkün bu cihazda. Bununla birlikte bunda da bir fan var çünkü kırk wattlık olduğu için ısınıyor. Isınmasında önüne geçebilmek için böyle bir fana ihtiyaç duyuyor. Bu arada bu fanların hepsi akıllı şekilde çalışıyorlar. Isındığında devreye giriyor ve her zaman maksimum modda çalışmıyor mesela. Böylece aslında video çekerken o gürültünün de önüne geçmiş oluyorsunuz.
Evet, böylece çoğu ışıktan bahsettim. Bu arada bu cihazın da içerisinde yerleşik pili var. Uzun süre dayanıyor gerçekten ve şurada bulunan Type C portundan kolayca şarj edip kullanabiliyorsunuz. İçerisinde iki tane on sekiz altı yüz elli pil bulunuyor, şarj edilebilir. Bunun da M kırk isminde olduğunu söylemiş olayım. Açıklama kısmına zaten linklerini ekleyeceğim. Ben gerçekten kullandığım için çok memnunum bu ışıklardan. Bundan sonra ihtiyacın olan nedir Selman derseniz, e, burada yüz wattlık bir ışığa sahibim. Belki iki yüz watt gibi böyle biraz daha güçlü bir versiyon çıkarsa ileride, ki çıkacağını tahmin ediyorum açıkçası. İşte o zaman öyle bir ışıkla da, e, devam ederim diye düşünüyorum. Ha, fakat şu kullandığım haliyle de gerçekten yeterli geliyorlar. Şunu da söyleyeyim bu arada, nasıl kullanıyorsun Selman? Mesela şu an örnek bir görüntü oynatalım. O görüntüdeki gibi kullanıyorum. Arka tarafımdan bu beyaz olan ufuk, ufak, e, altmış wattlı, e, yerleştiriyorum. E, saçlarımı aydınlatması için dolgu ışığı gibi. Ön tarafımda bir tane ışık şeklinde. Bunu taşınabilir dışarıda kullanıyorum. Bunu da bu arka planı renklendirmek, R G B aydınlatma amacıyla kullanıyorum. Böyle özetleyebiliriz aslında. Siz de lütfen, e, eğer bu ışıkları kullandıysanız deneyimlerinizi, kullanmadıysanız da merak ettiklerinizi yazın ki biz de yorum, yorumlarda hem ben hem de diğer kullananlar cevaplayabilelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.